Selam, hoş geldin. E, nefes tekniklerini uygulamaya devam ediyoruz. E, bugün yine e, çok keyifli bir nefes tekniği paylaşacağım, beraber yapacağız. E, bu nefes tekniği endişeli olduğumuzda, e, kaygılı hissettiğimizde, stresli olduğumuzda e, ve özellikle gevşemeye ihtiyacımız olduğunda e, çok faydalı olan bir nefes tekniği. Çünkü nefes verme üzerine e, daha çok dikkati verdiğimiz bir çalışma. E, o yüzden aynı zamanda korkularımızı da aslında e, bir nevi şifalandırmaya da yarıyor. E, çünkü gevşediğimizde parasempatik sinir sistemi devreye girmeye başladığında sistem doğal olarak rahatladığı için endişe, kaygı gibi olumsuz e, düşünceleri, hisleri, hisleri, korkuları e, sistemden doğal olarak otomatikman uzaklaştırmaya başlıyor. Yani aynı anda hem çok üzgün hem çok sevinçli olamamamız gibi bunu düşünebiliriz. Sistem rahatlamaya başladığında aslında beden e, zihne sinyal vermeye başlıyor. Rahatım, her şey yolunda ve doğal olarak da endişeler durulmaya başlıyor. Korkular yine aynı şekilde azalmaya başlıyor. Ee, ve bu videoda biraz nefes tekniklerini uygularken, e, uygulamadan önce, uyguladıktan sonra nelere dikkat etmemiz lazım? Biraz onu e, altını çizmek istiyorum. Şimdi her şeyden önce tabii çok dolu bir karınla, yani diyelim ki çok e, iyi, sağlam bir yemek yedin. E, eğer ki onun üstüne nefes tekniği yaparsan o zaman verimli bir çalışma olmayacak. En az bir üç saat geçerse yemeğin üstünden daha iyi olur çalışma yapmak için. Ama eğer öyle değilse, e, yani karnın çok dolu değil, çok rahatsız değil, o zaman da en azından bir çalışmadan önce bir on beş dakika e, yemekle çalışmanın arasında olması iyi olur. Ve yine aynı şekilde çalışmayı sonlandırdıktan sonra da bir on beş dakika en azından bir şeyler yiyip içmemek iyi olur. O da niye? Çalışmanın etkisini biraz hissetmek gerekiyor bedende. Yani iyi bir şey yaptın, hani bu şey gibi hemen iyi bir şey yaptın, üstüne kötü bir şey yaptın, örttün onu, yani hissedemedin, algılayamadın ne olduğunu. O yüzden e, biraz daha e, hemen çalışmanın arkasından e, yemekle mideyi doldurmak yerine biraz o dingin alanda, sakin alanda kalıp e, neler hissettirdiğine bakmak e, iyi olur o nefes çalışmasının. E, diğer bir şey nefes tekniklerini uygularken oturuş. Tabii ki en önemlisi omurganın dik olması. Ve omurganın e, dik olmasından aslında e, kastettiğim şey şu. E, genelde o da yanlış anlaşılabiliyor. O zaman kasıyoruz kendimizi otururken ve rahat hissetmiyoruz. Rahat hissetmeyince de nefes çalışmasının e, keyfini aslında çıkaramıyoruz. Yani bir e, sıkışmış bir oturuşla bir nefes çalışması yapmak pek de keyifli gelmeyecektir. E, aslında omurganın dik olması şu demek, kuyruk sokumundan başın tepesine kadar e, omurganın aslında doğal bir kıvrımı var. Yani böyle sopa gibi dümdüz değil omurgamız. Tatlı, doğal bir kıvrımı var, kavisleri var, boynunda kavis var, belinde yine aynı şekilde e, dümdüz değil omurgan. Bu omurganın kavislerini aslında biz canlandırıyoruz bir yerde dik oturduğumuzda. Ve bu oturuş aslında dik değil, uzun oturmak, uzayarak, omurgayı uzatarak e, oturmak gibi e, düşünebilirsin. Bu niye önemli nefes tekniklerini uygularken? Çünkü sinir sistemimiz, merkezi sinir sistemimiz omurganın içinden geçiyor. Ve bu yüzden omurgayı e, sıkıştırmadan, e, omurların arasını açarak oturmak nefes çalışmasının kalitesini çok artıracaktır. O yüzden çok önemli. E, ve biz nefes çalışmalarıyla merkezi sinir sisteminin her iki kanalını da etkiliyoruz. E, hem sempatik sinir sistemini hem parasempatik sinir sistemini. E, ve bunun için de e, omurgayı sıkıştırmamak, rahat bırakmak ve keyifli bir şekilde e, pratiği yapmak çok önemli. Ve her şeyden önemlisi de tekrar tekrar senin e, bu pratiği yapmana sağlayacak, keyifli bir şekilde yapman. Bütün bunlar önemli. Yine aynı şekilde eğer ki yaşamına katmak istiyorsan nefes tekniklerini, o zaman sabah ve akşam, yani günde iki defa uygulamak e, çok iyi olur. Bunu tavsiye ederim. Günde iki ayrı zaman diliminde. Bir diğeri, e, nefes tekniklerini uygularken kesinlikle sessiz, rahatsız edilmeyeceğin bir ortam yaratman iyi olur. Bir çalışmayı on on beş dakika yapacağını düşünürsen, e, kendin için, e, bu zaman dilimini ayırmaya hakkın var ve aslında istiyorsak eğer gerçekten bir şey yapmayı on on beş dakika o zamanı muhakkak kendimize ayırabiliyoruz. Yani nefes tekniğini uygularken televizyon seyretmemek, gürültülü bir ortamda olmamak, hatta müzik dahi dinlememek, yani o rahatlatıcı, gevşetici müzikler dahi dinlemeden sadece nefesinle sen oturup bu çalışmayı yapmak, gözleri kapatıp yapmak yine aynı şekilde çok etkiliyor nefes çalışmasının kalitesini. Bütün bunlar önemli. Ve benim bir başka tavsiyem de şu olur. Yine, e, bu çalışmaların faydasını deneyimlemek istersen, günlük yaşamına katmak istersen hep aynı yerde yapmanı tavsiye ederim. Yani evde bir köşe buldun kendine, lütfen hep git orada yap. Çünkü, e, bu hem senin alışkanlık yaratmanı destekliyor, hem de gerçekten orada bir, e, enerjetik alan oluşuyor. E, yani bir mıknatıs gibi bir süre sonra o alan seni oraya çekmeye başlayacak. Bunu aslında şöyle de tanımlayabiliriz. Bir alışkanlık yaratmaya başlıyorsun. Nasıl ki bir alışkanlık yaratmak için onu tekrarlaman gerekiyor. O yüzden o tekrarlar ve dediğim gibi hep aynı yerde yapmak da büyük bir, e, motivasyon için, e, etki yaratıyor. E, o alan seni çağırıyor gibi düşünebilirsin. Öyle olmaya başlıyor zamanla. E, bunlar önemli. Nefes tekniklerini uygularken. Küçük gibi görünen ama önemli şeyler. E, benim tavsiye edebileceğim şeyler hepsi de. Şimdi e, bugün bir bahsettiğim gibi sinir sistemini rahatlatan, gevşeten bir nefes tekniği uygulayacağız. Nefes verme odaklı ve nefes verme çok önemli. Hem yogada da aynı zamanda çok önemlidir nefes vermek. Çünkü hem teslimiyeti hem kabullenmeyi temsil eder nefes vermek aslında. Bırakmayı temsil eder. Şu anda ne varsa onu kabulle oturabilmeyi temsil eder nefes verme.
Yani bırakıyorum bu an nasılsa öyle olsun dediğimiz anda sistem rahatlamaya başlıyor ve yaptığımız şeyin kalitesi artıyor. Bu nefes çalışması da olabilir, belki kitap okumak da olabilir veya sevdiğin herhangi bir şey. Yani bir çiçeği suluyorsan bile o anın içine teslimiyetle giriyorsan, yani çiçeği sularken zihnine başka bir şey dolmuyorsa, işte orada çok kaliteli bir eylem oluyor. Hani bu e, zen e, ekolünde çok söylendiği gibi yaptığın her eylem aslında bir nevi bir e, egzersiz gibi olmaya başlıyor kendiliğinden, kendi doğasında bıraktığın zaman. Şimdi beraberce e, oturuşu bulalım. Ben yine yerdeyim. Sandalyede oturabilirsin. Omuzlar rahat, omurga uzun. Yumuşakça göz kapaklarını kapatmaya başla. Ve göz kapaklarını kapatırken de yine zorlamadan bırak kendi kendine kapanmaya başlasın göz kapakları. Gözleri serbestçe etrafta dolaştırıp kapanmak istediğinde izin ver, kapansınlar. Adeta bir müdahale yokmuş gibi. Kendi doğallığında sadece görüyorsun o anı ve izin veriyorsun. Şimdi burundan nefes alacağız. Gözler kapalı ve burundan derin bir nefes alıp aynı sürede nefesi boşaltırken üç dilime ayıracağız. Yani nefes alış kesintisiz olacak. Nefes verişi üç eşit dilime ayırarak gerçekleştireceğiz. Yani şu şekilde ilk önce bir bakabilirsin. Burundan derin bir nefes alacağım ve verdiğim nefesi üç eşit parçaya bölerek, aldığım nefesi bölerek boşaltacağım. Ve gördüğün gibi üç eşit parçada nefesimi verdim ve tam üç sayısına geldiğinde de tamamen nefesi boşaltmış oldum. Şimdi beraberce uygulayalım. Gözler kapalı. İlk önce nefesi boşalt ve rahatla burundan. Ve yine burundan derin bir nefes al ve bu nefesi üç eşit parçaya bölerek verelim.
Bu çalışmayı beş dakika kadar ya da on dakika kadar yapabilirsin dilediğince. Biz şimdi burada üç dakika boyunca uygulayacağız. Yani nefesi her verdiğinde küçük bir duraksama anı var. Boşalttıktan sonra hemen alıp devam ediyorsun. Nefesi alırken tamamen doldur ciğerleri. Üç eşit, eşit parçada ver.
Ve zilin sesini duyduğunda son olarak üç eşit parçada boşaltıp hemen hareket etmeye geçmeden gözler kapalı bir şekilde bırak nefesi doğal bir şekilde bedene girip çıkmaya devam etsin. Nefesi rahatlat ve kendi doğallığına bırak. Nefes şu an istediği gibi olsun. Ve aslında nefes her zaman bedenin ihtiyacını karşılamaya hazır. Ve şu an belirli bir nefes çalışması yaptıktan sonra bırak nefes nasıl akmak istiyorsa bedene, nasıl girip çıkmak istiyorsa öyle olsun. Hiçbir şekilde müdahale etme. Rahatlayarak ve gevşeyerek bedenin sakinleşmesini izle. Belki hafif bir karıncalanma olmuş olabilir ellerinde. Çok hafif bir baş dönmesi de olabilir. Bunların hepsi normal. Eğer olduysa. Sakin bir şekilde oturup yavaş yavaş sistemin kendi doğallığına dönmesini bekle. Ve çok teşekkürler bu çalışmayı benimle beraber yaptığın için. Görüşmek üzere. Bay bay.